Bulaşıklar çok birikmiş. Bakın burada kocaman bir kutu dolusu yıkanacak bulaşığımız var. Fatih Selim sadece tek başına bunları yıkayamaz. O yüzden Yusuf'u ve Enes'i de çağırmalıyım. Yusuf, Fatih Selim, Enes, neredesiniz? Çok işimiz var, hadi gelin. Koşun koşun, size ihtiyacım var. Çok fazla bulaşık birikti. Bunları yıkamalısınız. Sandalyeye ihtiyacınız yok teyzeciğim. Ay, boyunuz yetişebilir buradan. Hadi bulaşıkları hemen başlayın yıkamaya, olur mu? Biriniz yıkayın, biriniz durulayın. Birbirinize yardım edin. Hadi bakalım.
Hadi yıkayalım.
Yıkayın çabuk çabuk.
Bekle, senin için olmaz.
Hadi.
Evet.
Çabuk güzel güzel yıkayın bakalım.
Buna dolduruyoruz biz.
Bakın çocuklar, bizim bulaşık yıkamak için çok güzel musluğumuz var.
Hayır, onu doldurmayın, sularımızı tüketmeyin.
Evet, sularımız bitmesin, yıkamalıyız.
Hayır, yedek yap biz, yedek. Suyu yedek yapıyoruz.
Şuraya bakın. Ne kadar çokça bulaşığımız var.
Hayır, yedek. Boş ver, boş ver, anne çekme.
Ya yedek ya.
Anneciğim su biter o zaman.
Ye yedeğe gerek yok, su, su biter yoksa öyle yapar.
Suyumuz biter. Ne yapacaksın öyle yaparsan? Gördüğünüz gibi çocuklar, Enes'le Yusuf bir an önce başladılar yıkamaya. Ocağımızı yıkama. <laughs> Ocak yıkanır mı?
Ocağı niye yıkıyorsun?
Sadece bulaşıkları yıkayın. Bakın burada çok fazla sebzelerimiz var.
Ben bardak
Yemek de yapacağız. Sebzeleri de yıkayın bence.
Tamam.
Bakın çocuklar.
Ay bu neymiş?
Ne kadar güzel bulaşık yıkıyorlar, temiz temiz.
ben borunun içine ne döktüm?
Fatih Selim, süngeri bul, sen de süngerle yıka. Hadi anneciğim.
Dur dök onu dök.
Bak süngerimiz burada, deterjan da sende. Al anneciğim. Fatih Selim al hadi. Yıka annem.
Dökelim dökelim, öyle yapmak yok.
Islat süngerini. Heh, ıslat.
Hepsimizi de yıkayalım.
Benim.
Sen köpükle anneciğim. Enes abin de durulasın.
Ama ben de
Yusuf da sebzeleri yıkasın.
ama ben de çok üzgünüm.
Sebzeleri yemek yapacağız ama.
O zaman ben sebzeleri yıkayayım.
O zaman Enes yıkayabilir. Tamam, o yıkasın o zaman.
Ben de köpük yapmak.
Sırayla yapın o zaman. Çok çalışkan bu çocuklar. Sürekli bakar mısınız bir şeyler yapıyorlar. Hiç boş durmuyorlar.
Fatih ona dolduruyor, yedek suyu yapıyor.
Anneciğim suyumuzu bitirme. Çok su lazım.
Hayır, o zaman suyumuz biter. Hayır, öyle olmaz.
Ben köpük yapıyorum.
He, köpük için tamam. O zaman yap bakayım. Birazcık doldur. Sonra köpük yap.
Bir dakika neden? Ben bir...
Evet.
Hop şöyle de şunları da alalım.
Armut'u yıkadı.
Sonra üzümler, portakallar.
Aferin sana Enes, çok hızlısın. Sana hiç iş dayanmıyor.
Biz de çok
Evet.
Çok hızlısınız, siz de çok hızlısınız.
hızlıyız.
Fatih Selim köpükleri ayarlıyor.
O zaman yıkayalım şöyle.
Fatih ama sadece köpük dolduruyor.
Dök şimdi köpüğü. Dök anneciğim hadi artık.
Ben dökeceğim.
Dök bakalım.
<laughs> Köpük müymüş?
<laughs> Suyumuz bitti işte, gördünüz mü?
Ay gördünüz mü, su bitti işte.
Bakın su bitti. Ne yapacağız?
Ha, devam ediyor şu an.
Hay Allah. Neredeyse suyumuz bitiyordu. Kapanacaktı makinamız.
E bak öyle doldurursanız biter işte, yapmayın.
Gördünüz mü? Suyu bitirdiniz.
Şöyle şöyle yapmayın öyle.
Ay Enes abi süngere Dökeceğim ben.
Hadi anneciğim Fatih Selim yıkar mısın sen de? Çabuk çabuk ol birazcık. Birlikte yıkayın.
Enes abi süngeri getir. Su dök.
Enes abin zaten yıkıyor şu anda, baksana. Ne kadar güzel yıkadı Enes.
Gel üstüne.
Dökelim.
Dök bakalım.
Ay su yokmuş ki bunun içinde.
<laughs>
Vardı.
Şöyle sıkalım. Ondan sonra şuraya gelelim. Ay gitme.
Fatih'im onu.
Fatih Selim bak yine suları harcamaya başladın ha. Bırak şunları.
Ben, ben ama ha, süngere dök.
Hayır, süngere dökmek için suyu bitiriyorsun bak zaten su.
Zaten bulaşıklar da bitti sanırım. Artık baksana bulaşık kalmadı. Her yer tertemiz oldu. Suyumuzu kapatın da artık boşuna sularımız bitmesin.
Aynen öyle, hadi suyu kapat.
Çocuklar gördüğünüz gibi hamarat çocuklar ne yaptı? Bütün bulaşıkları yıkadılar. Etrafı temizlediler. Hepinize bay bay yapacaklar şimdi.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.